Evet abi. Evet, Ramazan'da
Yani Ramazan'da
Ramazan'da da siz çalışacak mısınız demiş, tamam mı? Zaten çalışalım. Ya ben torunları
Ondan sonra yani aslında da paranın da borcu var. Geçti. Yine insan bir küçük telefon gelmiş abi. Şu borcunu verdi.
Evet. Evet.
Benim yarım saat önce. Burası
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Dört çeşit yemek başkanım.
Bu bir kişinin dört çeşit yemek değil mi?
Çorba.
Abi tamam. Kaç bin bir daha verdi bu?
Şu anda iki bin söyledi. Ee, bir daha bittiğinde bir daha haberleşeceğiz başkanım.
Ha, bana bir haber verin, beş altı bine çıkar ortaya.
Aha, aynen.
Kaç, kaç tane var bu?
Var. Bazen sandık da alırsın, önemli değil.
Arabanın bagajına koyalım.
Şu şuraya mı?
Güzel abi. İki yıldır alışa gelmişliğimizin dışında Ramazan ayımızı farklı duygular içerisinde idrak etmekteyiz. Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçıvan Bey'in talimatları doğrultusunda hayırseverlerimiz, iş adamlarımız ve Dursunbey Türk Kızılay ilçe temsilciliğimiz ile birlikte evlerinde yalnız yaşayan yaşlılarımıza, Muhtaç ailelerimize ve merkez mahalle muhtarlarımızla birlikte yapmış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda iki yüz yirmi bir vatandaşlarımızın hanelerine Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzün personelleri, Türk Kızılay ve gönüllü vatandaşlarımızın gayretleriyle birlikte hanelerine ulaştırıyoruz. Bizlere desteklerini esirgemeyen hayırseverlerimize, iş adamlarımıza ve Dursunbey Türk Kızılay İlçe Temsilciliğine şükranlarımı sunuyorum.